yani Kur'an'la şifa bulduktan sonra inşallah konuşmaya başlamıştır. O kardeşimizin bize sözü, size gelecek olan bütün hastalardan hiç kimseden hiçbir ücret talep etmeyeceksiniz. Bütün masrafları biz karşılıyoruz. Bize gelecek olan kardeşlerimiz de epilepsi hastası olup da tıbbın bütün imkanlarını kullanmış fakat netice alamamış olanlar müracaat edebilirler. Cinni musallat olan hastalar müracaat edebilirler. Büyüye münhasır hastalığı olanlar müracaat edebilirler. Nazarım var, hocam nazarı bir türlü kurtulamıyorum diyenler inşallah müracaat edebilirler. Panik atak hastası olanlar gelebilirler. Hatta vehim ve evhamlı olan kardeşlerimiz de bizlere müracaat edebilirler. Hiçbir ücret talep edilmiyor. Yalnız bir yatak ücreti ödenecek. O kadar. Bunun haricinde hiç kimse bize alo demesin. Bir daha diyoruz. Bu saymış olduklarımızın dışında hiç kimse bizi Allah aşkına diyorum aramasınlar. Mail dahi bile atmasınlar. Cevap vermeyeceğiz. Telefonlarla ilgili de yoğun aramalar varmış. Üstad da diyor Hollanda'dan arayan kardeşlerimizin olduğunu.
Evet.
Telefonlar yoğun olduğu için düşünmekte çok zorlanırsınız. Yarın saat ikiden sonra altta bizim iki cep numaramıza ulaşabilirler. Evet.
Hocam bir sorumuz vardı. E, reklam arasına gelen sorulardan biri.
Evet.
Yunus Emre adında e, bir çocuğumuz var.
Evet.
E, kendisi çok akıllı fakat yazıp e, okuyamıyor kendisi. E, bununla ilgili olarak e, ne yapabiliriz? Kur'an'la terapisi mümkün müdür?
Bu çocuğumuz daha önceden konuşuyormuş mu?
E,
Çocuk konuşuyor, her şeyi yapıyor. Sağlığı gayet iyi.
Evet.
Annesi kurslara da yolluyor, şey de yapıyor. sekiz yaşında, ikinci sınıfa gidiyor ama çocuk bir türlü yazıp okuyamıyor.
yazamıyor.
Hastanın annesiyle de görüşmemiz lazım.
Annesiyle görüşmeli.
Genelde öyle yapıyoruz. Anneden çocuğa intikal eden bir rahatsızlık var mı yok mu ki manevi boyutta.
Böyle astım gibi bir hastalıklar vardır.
Anneyle konuşmak lazım.
Bunun nefes darlığı gibi bir şeyler.
Evet.
Etkisi olur mu onun acaba?
Anneyle konuşmadan buradan şu anda ezbere bir şey söylemek istemiyorum. Önce anneyle inşallah konuşmamız lazım. Evet.
Evet. Hocam Gülhan Hanım'ın yanına gidelim isterseniz.
Tabii siz gidin. Ben de aynı zamanda burada e, cinler alemine inşallah gireceğim.
Tamam. E, soralım mı durumunu?
Ee, ondan önce bir bakın bakalım o yaptığı arkadaşımız da orada neler olmuş bir bakalım inşallah.
Evet. Şimdi neler yaşadınız bize anlatır mısınız?
Ay, güzel. Çok güzel.
Ne hissettiniz?
Hiç ağrım kalmadı.
Nereniz ağrıyordu?
Başım ağrıyordu, kollarım.
Başınız, kollarınız.
Şimdi şu anda kuş gibiyim.
Çok rahat Gülen Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Çok rahatladın değil mi?
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim sizden.
Yeniden doğmuş gibi. Renginin kızarmasını gördünüz mü?
Evet.
Çok ağrıyordu
Rengi değişti.
Bir ateş bastı diyorsun, ter bastı diyorsun.
başım. Evet. Sanki bir ellerimde bir güneş ışığı gibi bir şey hissettim.
Allah razı olsun.
Işık gördü.
Çok teşekkür ederim hocamıza da.
Hatta bir arkadaş daha vardı da reklam arasında bana söyledi.
Evet.
Ee, onunla da görüşün lütfen. Çok önemli. Ee, yani programa başlamadan önce zannediyorsam çok rica ediyorum.
Çok teşekkür
Çünkü mesaj vermek zorundasınız.
Evet.
Aysun Hanım.
Tabii tabii mesaj versinler.
Tamam. Şey.
Ne oldu?
Buyurun Aysun Hanım.
Allah sizden razı olsun canım.
Buraya gelin lütfen.
Şimdi ben e, serviste geliyordum, nefes alamıyordum.
Evet.
İşte buraya geldiğimde dışarı atmak istedim kendimi. Neredeyse nefesim kesilmek üzereydi ama hanımefendi beni sağ olsun çağırdı.
<laughs>
Şey yaptım ama inanılmaz gibi kendimi çok iyi hissediyorum. Nefes alamıyordum çünkü.
Allah razı olsun.
Şu an çok iyiyim.
Şu an nasılsınız?
Ederim size canım.
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bir de kapalı ortamda duramıyordum yani. Şu an çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Durabiliyorsun.
Evet. Yani
Allah
Allah razı olsun.
doktorlara bile bir şey yapamadım ama bu yani süperdi yani.
razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun.
Şifa Allah'tan yavrum.
Demek ki o
Sağ
Biz
zaman Gülhan Ana'yı
olun.
vesileyiz.
getirmekte iyi yapmış mıyız?
İyi yapmışız.
Vallahi iyi, çok iyi yapmışsınız. Her gün de alın yani. Çok memnun kaldım.
<laughs> Allah razı olsun.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Şifa Allah'tan.
Başka bir e, rahatsızlığı olan birini alalım.
Tamam, siz alın. Ben burada konuya gireceğim.
Öne alalım sizi.
Hı.
Gülhan Hanım orada çalışsın.
Ben öyle.
Gülen Hanım.
Tamam bebeğim.
Öncelikle soralım. E, nerenizde ağrı var?
Sen de sana da vermiştik.
Ellerimde ve gözlerimde, bacaklarımda uyuşma falan var.
Ellerinizde, göğüs kısmınızda ve bacaklarınızda uyuşma var.
Ağrı.
Ağrı. Anlat.
Ağrı da var.
Evet. Tamam.
Ee, Gülden'im bu hanımefendiye de verdik bir konuşsun.
Evet buyurun. Siz neler yaşadınız?
Dışarıda ver.
Eli şifalı. Bu bir gerçek.
Şifa veren Allah, öyle diyeceğiz.
Tabii.
Bizim programımızda eli
Kullar vesile.
Şifayı veren Allah.
şifalı değil. O şifayı veren Allah. Öyle diyeceğiz.
Vesile.
Kul vesile. Evet.
Vesile.
Size şifa veren Allah-u Teala'dır.
Allah razı olsun.
Evet.
Böyle bilin lütfen. Doğruları konuşalım ki mesajlar doğru yere inşallah ulaşsın.
Şifa Allah.
Şifa veren kimdir? Allah. Değil mi? Kul vesiledir. Öyle demiş. Evet.
Sen de rahatladıydın.
Rahatladınız.
Evet.
Allah
Allah razı olsun.
Şimdi başlayalım kızımıza.
razı olsun.
Gülhan Hanım çalışsın. Biz
Tamam.
Tamam. Hı hı.
konumuza girelim inşallah. Evet.
İsmin ne kızım? Seval. Seval. Tamam. Çok rahat oluyorsun. Ee, evvel Allah'ın izniyle o şifanın geleceğine inanıyorsun.
Cinler alemiyle ilgili önce şuradan inşallah başlamak istiyorum ben.
Tamam mı kızım?
Cin beden içinde iken insana verdiği rahatsızlıklar nelerdir? Tek tek sıralayacağım. Yavaş yavaş söyleyeceğim. Lütfen beni çok dikkatle takip edin. Tabii bunu söylediğimiz zaman da şunu her zaman söylüyoruz. Bu bahsetmiş olduğumuz vakalar sizlerde olmuş olsa dahi bile siz siz olun ne olur bir muskacıya koşmayın. Efendim bir medyuma falan koşmayın. Bir tarotçuya falan koşmayın. İlk adresiniz neresi olsun? Doktor olsun. Tıbba gidin. Bütün imkanları kullanın inşallah. Bütün imkanları kullanmanıza rağmen halen rahatsızlık devam ediyorsa ikinci adresin neresi olması lazım? Kur'an olması lazım. Çünkü şifa orada. Allah Resulü ne diyor? Allahu Teala Hastalıklardan önce şifayı yaratmıştır. Yani o hastalığın önce şifasını yaratmıştır, daha sonra hastalık yaratmıştır. Bu bir imtihandır. Sabretmek lazım. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı inşallah cumartesi günü söyleyeceğiz. O hastalığına mütevellit nelere sabretmiş, nelere göğüs germiş, onu çok uzun anlatmak istiyorum. Evet. Cin beden içindeyken insana verdiği rahatsızlıklar nelermiş? Bir göz atalım inşallah. Evet. Korkulu rüyalar görmeye başlıyorsak, yüksek bir yerden düşüyormuş hissine kapılıyorsak, derin bir suda boğulduğunu rüya aleminde görüyorsak, yine rüya aleminde bilmediğimiz bir yerde yırtıcı hayvanların saldırısına uğruyorsak ki buradaki hayvanlardan kasıt e, kedi, köpek ve yılan. Özellikle kedi ve köpekte siyah olmasına, hatta kahverengi de olabilir der havas alimleri. Issız yerlerde dolaşırken tuhaf sesler duymaya başlıyorsak, herhangi gayri bir ses sizi adınızla çağırıyormuş gibi sesler alıyorsak, hatta acaba o ses kimin sesi diye de düşünmeye dalıyorsak, hatta bazen de kendi ses tonunuzla size seslenirler, böyle bir hal oluyorsa, vücudunuzun herhangi bir yerinde karıncalama oluyorsa ki bu herhangi bir yer, özellikle sol bölge, sol kol, sol bacakta uyuşma, karıncalama oluyorsa ve yine özellikle sol kasık bölgesinde iğnelenme tarzı ağrılar oluyorsa ve yine özellikle de kadın kardeşlerimizin hamile kadınlar gibi karın bölgesinde şişkinlikler oluyorsa, yalnız kalmayı ve banyoda uzun süre kalmayı seviyorsak ki burada devamında da hatta bazı bayan kardeşlerimiz uzun kalmakla beraber banyoya girmesiyle çıkması bir olur. Ama devamında da kaynar gibi suyla banyo yapıyorsak. Yine banyoda, banyo ortamı içerisinde sanki birisiyle konuşuyormuşuz hissine kapılıyorsak, yine banyo ortamında gözünde sabun olan kardeşimizin aman birisi beni takip ediyor korkusu hissine kapılıyorsa, hatta yine banyoda abdest almamıza rağmen abdestim olmadı deyip de tekrar tekrar abdest almalar oluyorsa, bahaneli suyla oynamalar oluyorsa, Özellikle gecenin geç saatlerinde yürürken, bu evde, hanede olmuş olabilir, dışarıda da inşallah olmuş olabilir. Sanki birileri arkadan beni takip ediyor hissine kapılıyor isek, buna biz karanlık korkusu da diyoruz. Gözlerinizi kapattığınız zaman karanlıkta bir göz belirir. Özellikle de sol taraftan kedi yeşili gözü gibi. Yani gözler kapalı iken hemen gözünüzün önüne kedi yeşili gözü gibi göz beliriyor ise diyor alimler. Çevremize pis kokular almaya başlıyorsak, uyurken rüya aleminde saldıran birisi oluyorsa ve yine yorganınız ve yatağınız hareketleniyorsa ve yine bayanlar özellikle yatakta yattığınız zaman sanki arkamda birisi varmış hissiyatına kapılıyorsa, hatta dokunma hissiyatı yaşıyorsa o bayan kardeşimiz. Diğer bir konu, yalnız kalmayı sevenler de var bu hususta. Hatta yalnız kalıp hiç kimseyle konuşma hissine kapılmayan, ben yalnızlığı artık tercih ettim, kimseyle konuşmak istemiyorum diyorsa, bir diğer tersi olay, yalnız kalmaktan korkuyorsa ve yine devamında öyle bir hal alır ki evli olsun, bekar olsun hiç fark etmez. Artık tükendim, bittim, başımı alıp çekip çıkıp gideceğim diyorsak, özellikle de sabah ezanını duymamıza rağmen ki niyetlenmişizdir, akşamdan niyetlenmişizdir, sabah namazına kalkıp namazı kılacağım niyetini yapmışızdır. Fakat sabah ezanını duymamıza rağmen kalkıp namaz kılmıyorsak, bu bağlamda özellikle de karı koca arasında soğukluk oluyorsa, program başında da söylemiştim ben, evli çiftler bu olaya çok dikkat etsinler lütfen. Ola ki tıbbi bütün imkanları kullandınız ama özellikle de kadın yani bayan kardeşlerimizin eşinin yüzüne baktığı zaman şeklini ve şemalini bozuk görüyorsa, hatta yatakta ağzından pis koku geliyormuş hissine kapılıyor ise, hatta eşiyle ilişki aşamasında kendini kasıp ve kusuyor ise, ilişkiden kaçıyorsa, yatakları ayırıyorsa, işte vay o kardeşimizin haline diyorum. Bir an önce, evet bir an önce bu halden kurtulmanın yollarını araması lazım. Neden? Nedeni <clears throat> çok basit.
Artık öyle bir aşamaya gelmiştir ki o bedendeki varlık o yuvayı yıkmak üzeredir. Yani artık o yuva yıkılmak üzeredir. Yataklar ayrıldıktan sonra artık uçurumun kenarına gelinmiş demektir ki en zor yerdir. İşte bu aşamada olan kardeşlerimizin yaptıklarını bizler biliyoruz. Hemen bir medyuma koşarlar, bir muska yazan insanlara koşarlar. Efendim, hiçbir zaman da Kur'an-ı terapi akıllarının ucundan geçmez. Hatta bazı münafıklar diyorum, bazı sahtekarlar diyorum, bedendeki cini yaktık, artık hiçbir cinni falan yok deyip de sahtekarlık yapıp muska veren kafirler. İçinde gördüğüm için söylüyorum. Allah Resulü muskayı taşımak şirktir diyor. Hatta o muskayı veren insan, gayipten çok net konuşan insan, çok net bilgi veren bir insan, ondan mı sen şifa bulacaksın? Ondan mı bu yuvayı kurtaracaksın? Sözünü söylediğimiz zaman da söylediği olay şu, bu zavallı kardeşlerimizin denize düşen yılana sarılır misali hocam, mecbur kaldık. Başka çaremiz kalmadı. Yuva darmadağın olmuştur. Kuş uçmuştur tabiri caizse ve ondan sonra da o bayan kardeşimiz aşık olmuş olduğu kocasının dahi bile sesini duymaktan kaçar hale gelir. İşte o aşama çok zor bir aşama. Bu meyanda diyoruz ki, diyoruz ki evli olup da bu olaya münhasır olan insanların Kur'an'la tedavileri sekiz saat inşallah mümkün diyor. Devam ediyoruz. İnsanın kendini bu mahlukatlardan nasıl koruması gerekir? Bu konuyu inşallah işleyeceğim ama işaret geldi bana, ben bu konuyu işleyeceğim bugün. Bana için cezayı yazın. Çünkü bizi takip eden kardeşlerimiz önemli şunu söylüyorlar. Hocam ne olur bu mahlukatlarla ilgili detaylı bilgi verin ki biz de ona göre silahımızı kuşanalım. Silah Allah'a teslimiyet. Silah Allah'a dua. Hele seher vaktinde dua inşallah. Silah Kur'an şifa demek olacak inşallah diyorum. Evet, devam edeceğim. Hızlı gireceğiz. Ne oldu bayan kardeşim? Hemen, hemen mikrofon lütfen.
Ya vücudumda benim ağrı vardı.
Evet.
Ağrı sanki şuraya geldi. Ondan sonra da.